Başkanım hep böyle göreyim.
Merhaba abi, nasılsın?
Halktan kopma.
Hiç merakın olmasın. İyi misin?
Eyvallah, sağ ol. Sen nasılsın?
Sağ olasın.
Köprü yapılacak biz.
Yapılacak.
Söz.
Nasılsın abi?
Hep güler yüzlüsün seni.
Allah razı olsun, sağ ol. Ağlayalım mı gülelim ya?
MasterChef'te ne dedim biliyor musun? İşte benim başkan.
Allah razı olsun.
Bayıldım, bayıldı.
Sağ ol canım ablam, sağ olasın.
Canım benim ya.
Eksik olma, sağ olasın. Teşekkür ederim.
Nasılsın çocuğum?
Allah'a şükür. Sen ne yapıyorsun?
Sizi görelim, sizi görelim diye işler çok bak.
Ferdi Başkanımı getirdik bize.
Çok güzel oldu vallahi.
Sağ ol. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çayımızı içeceksin, ondan sonra kalkacaksın.
<laughs> Eyvallah, dur. Selam verip sonra bir çay. Söyle çayları, geliyoruz.
Söyle, biz bir selam verelim. Gel hadi gel.
Selamünaleyküm. Al bakalım. <laughs> Ben sana teşekkür ederim güzel kızım benim. Maşallah maşallah size maşallah. Fuat Başkanımla merhaba Necat abi, nasılsın, iyi misin?
Belediye emeklisiyim.
Sağ olasın. Memnun oldum Necat abi. Çok şükür sizler iyisiniz.
Bütün enerjimizi ben sizler için harcayacağımızı söylüyorum. Çok teşekkür ederim. Ferdi Başkanıma da teşekkür ederim. Geldi bizi onurlandırdı, gururlandırdı.
Sağ olun, ne demek. Daha hep geleceğiz başkanım.
Sağ olsun. Çok teşekkür ederim.